Evet arkadaşlar, bu da ikinci kısım. Annesi bu. Anne gibi. Gel, gel, gel kızım. Gel kızım, gel. Gel, gel. Gel kızım. Evet arkadaşlar, 8 tane yavru var burada. Bakın 8 tane, geri kalanı konteynerin altında. Annesini de demin çekseydim iyiydi. Bu videoyu kısa kısa size yayınlamak zorunda kalmazdım. Vallahi işte yayınlıyorum ki almak isteyen olursa. Hadi gel. Gelin kızım. Evet. Annesini de gördünüz arkadaşlar. Burada 8 tane var. Normal şartlarda buraya kediler geliyordu. Evet arkadaşlar. Şimdi depremi de yaşadık. Bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba. 8 Şubat'ta deprem olmuştu. Allah inşallah bir daha böyle bir depremi yaşatmasın. Depremzedelere de yardımlarımızı arkadaşlar esirgemeyelim. Herkes içinden gelen, yani devlete de para gönderebilir. Ondan sonra çocuk bebeklere mama, giyecek, çocuk bezi altlarına sermek için battaniye, örtü. Böyle yardımlarımızı esirgemeyelim arkadaşlar. Allah razı olsun. Yardım edenden de etmeyenden de Allah razı olsun. Allah bir daha devletimize, milletimize böyle bir depremi göstermesin inşallah. İnşallah böyle bir depremi daha yaşamayız. Allah göstermesin inşallah. Evet, bak kediler geldi bakın. Köpekler bakın. Birisi getirmiş, Allah razı olsun. Ya yemek atmış ya da mama koymuş. Bunlar gerçi kedi maması ama yiyorlar. Ne yesin hayvanlar? Ama buradaki yemek kantinlerde falan tombişler. Bakın görüyor musunuz? Yani çok bakan var. Burada tıp öğrencileri sağ olsunlar. Asistanlar, internler, hocalar, uzmanlar hepsi bakıyorlar arkadaşlar. İçiniz rahat etsin yani. Bunlar aç susuz kalmak. Bak geldin mi kanka? Oğlum gel bakayım aşkım. Aşkım. Aa, bir tane de değişik varmış ya. Ben bunu görmemişim. Bak sanki kahverengi. Aa. Ben hepsini Beşiktaşlı. Bir tane siyah beyaz var. Belirgin. O da içeri kaçtı. Onu da göremedim. Allah inşallah bir daha devletimize, milletimize zeval vermez. Böyle hayvanları sevelim. Arkadaşlar bunlar bir aylık. 3 aylık olduğu zaman alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba. Bak bu köpekler de burada, konteynerler burada arkadaş yalnız. Bakın. Söyleyeyim de size, bak yan tarafta da çok güzel bir bahçe var. Görüyor musunuz? Bahçe.
Şurası da arkadaşlar travma acil cerrahinin arkası. Yani hayvanları almak isteyen varsa yani bir ay iki ay sonra gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Sizden ricam barınakları bildirmeyin. Ya barınaklar şey olduğu zaman bu hayvanlar tamam. Orada da bakıyorlar. Sağ olsunlar. Ama burada insanlar sahiplenirse daha iyi. Baksana tombişlere ya. 8 tane böyle tombiş yavru var. Bir tane siyah beyaz var. Bir tane de bak şu oynayan kahverengi var. Geri kalanlar hepsi aynı kardeş. Bakın ayaklar mayaklar hep aynı. O diğerinin ayağı biraz kahverengi şu. Şu bak. Şu arkadaki bak nasıl oynuyor görüyor musun? Bak bu şu kahverengi olan bu. Diğerlerinin hepsi ayakları mayakları aynı ama boyunları falan da değişik oluyor bazı zaman. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Böyle bir deprem bir daha inşallah yaşatmasın inşallah.